Merhabalar. Bugün sizlere Orhan Pamuk'un ünlü romanı Benim Adım Kırmızı'dan bahsedeceğim. Roman anlatımı bin beş yüz doksan bir yılında İstanbul'da gerçekleşiyor. Yazar, padişahın hicretin bininci yılında Venedik Doçu'na hediye edilmek üzere hazırlatılması emrini verdiği ve yetenekli nakkaşların minyatürlerinden oluşacak bir kitabın derlenmesi sırasında meydana gelen cinayetler ile bu kitabın hazırlatılmasıyla ilgilenen Enişte Efendi'nin güzel kızı Şeküre ve ona aşık olan Kara'nın merak uyandıran hikayelerini son derece ustalıkla kurgulayarak satırlara dökmüş. Aynı zamanda e, minyatür sanatında Rönesans'ın da etkisiyle batıda oluşan yeni teknikler ile Doğu'nun geleneksel bakış açısı arasındaki anlayış farkını cinayetin izinin sürülmesiyle ilgili anlatımlar arasında oldukça ustalıkla vurgulamış. Bizlere hem sürekli ipuçları toplatmak suretiyle katilin kim olduğuna hem de Şeküre ve Kara arasındaki ilişkinin dönemin toplumsal yapısı içerisindeki seyrine ilişkin yoğun bir merak duygusu ile minyatür sanatı özelinde dini kabuller ile sanatın başkalaşması arasındaki tartışmaları son derece masalsı ve güzel bir anlatımla sunan bu değerli eseri de sizlere tavsiye ediyor. Yepyeni bir kitap tanıtımında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.